Yatıyor yani.
İşlenmesi ve ham madde olarak kullanılmasında sıkıntı olur.
Aynen.
Toksin üremesi artar.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli bol olsun inşallah. Şöyle doğru oluyor değil mi? Bir de şeyinden.
Hadi bakalım Ömer sen de topla.
Tamam. Sındırgımızın Çıkrıkçı Mahallesi'ndeyiz. İbrahim Girgin Beyefendi'nin tarlasındayız. Bu tarla Aronya bitkisinin Sındırgı'da üretildiği ilk tarla. Bu sene ikinci yılını yaşıyor. Ürünleri mahsul vermeye başladı. Hasat Şenliği adında bizleri de davet etti. Sayın Kaymakamımızla beraber buradayız. Güzel bir etkinlik oldu. Bir farkındalık yarattık. Vatandaşlarımız burada güzel bir üretim gerçekleştirmiş. Biz bu sene için tüm ürünü Sındırgı Belediyesi'nin Balkuru tesislerinde kurutmak üzere satın alıyoruz. Bundan sonra da Sındırgılı üreticilerimize Çıkrıkçı başta olmak üzere Yaylabayır, bu bölgedeki vatandaşlarımızın üreteceği bütün ürünleri de, bu tip ürünleri de satın alma garantisi bizden. Onlar üretsinler, bizler onların ürünlerine katma değer oluşturalım. Katma değerli bir şekilde hem Türkiye piyasasına hem de yurt dışı piyasasına ürünlerimizi satalım. Burada katkı sunan, emek veren, başta muhtarımız olmak üzere tüm katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önceliğimiz Sındırgı Belediyesi olarak tarımın sonuna kadar yanında olmak ve tarımı desteklemek.
Söyleyeceğim.
Buraya.
Çekirdeği yok.
Doldurduk.
Nasıl, güzel mi?
Abi sen topla istiyorsan ben seni çekeyim.
Gibi.
Toplayın, toplayın, toplayın. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Hiç sakıncası yok.
Burası 5 dönüm bir arazimiz. 1600 kök fidanımız var burada. Bir arkadaşım bahsetmişti Aronya'dan. Sadece Aronya'da bir bitki var, güzel bir bitkiymiş, sağlıklı bir ürünmüş diye. Sonrasında kendim araştırmaya başladım.
Bu ürün sağlık açısından antioksidan en yüksek ürünlerden birisi. Kansere, kolon kanseri, meme kanseri %60'a varan araştırmalara göre tabii söylüyorum. Şifa vermiş. Şeker, tansiyon, kolesterole bayağı bir etkisi var. Bir de bunun çok organik bir ürün. Kimyasal gübre, kimyasal ilaç kesinlikle kullanılmıyor. Organik gübreler veriliyor buna. Ürün piyasası biraz dar. 7-8 yıllık bir mazisi var ülkemizde maalesef. Perakende şu an 200-300 civarında satılıyor. Toptan da 70 civarında falan ama biraz pazar sıkıntılı. Çoğu kişi ismini bile duymamış daha bu ürünü. Ama cevizden 10 dönümden 3-4 ton alabilirken bundan 5 dönümden tam olgunluğa ulaştığında 5. yaşında yaklaşık 10-12 ton civarında bir ürün alabilirsiniz. Bizim Sındırgı'nın köyleri buna uygun. Havası olarak bu bitki yıllık 500 saat soğuklama istiyor. Soğuklama dediğimizde 0 ile 7 derece arası. Bizim Sındırgı ilçemizde her tarafında çok rahat bunu karşılayabilir. Devletin cüzi bir desteği var dekar başına ama Ziraat Bankası aracılığıyla destek veriyor. Bunun sertifikalı, faturalı yaptığınızda etrafını çevirmek için teller dahil hepsini sıfır faizli 3 yıl, 4 yıl, 5 yıllık geri ödemelerle alabiliyorsunuz. Devlet bu şekilde destek verebiliyor. Sağ olsun başkanımız da Balkur'da değerlendirelim biz bunu dedi. O şekilde Balkur'la çalışmaya başlayacağız.